Sayın Fevzi Konaç Bey'i davet ediyorum.
İki üç aylık güzel bir emeğin neticesinde çok duygusal, çok güzel bir gece yaşadık. Sizler de herhalde benimle aynı duyguları paylaşıyorsunuz. Bizde bütün türkülerin sonu hüzünle biter. Bütün şarkılar bazen kavuşulamayan aşkların hüznüyle, gözyaşıyla biter. Programımızda Ahmet Altay'a bir vedayla bitti. Bize yakışan şey onu hayırla anmak olduğu gibi Fatihalarımızla da onlara, onlara ve onun gibilere bir dua borcumuz var diye düşünüyorum. Ben biraz önce programı bazı türküleri dinlerken sizler de aynı şeyler hissettiniz mi bilemiyorum ama kimi türkülerde gözyaşlarımı tutamadım, hüznümü engelleyemedim. Biz aslında adliye koridorlarında o cübbeleri giydikten sonra şahit olduğumuz olaylarla kimi zaman bir dağılan ailede anne babasından, anne babasından ayrılan çocuğun hüznüne şahit oluruz. Kimi zaman bir alacağı tahsil etmek için gittiğimiz evde televizyonu alıp götürürken belki görevimiz gereği televizyonun arkasından ağlayan bir çocuğu görürüz. Eşinin borcunun bedelini ödeyen hüzünlü bir anneyi görürüz. Ama bütün bunlar mesleğimiz gereği icra edilirken akşam eve gittiğimizde, çocuklarımızı gördüğümüzde, eşimizle yan yana geldiğimizde o hüznü, o burukluğu akşam bir şekilde yaşar, içimize atarız. Meslek hastalığımız galiba bazen mide rahatsızlığı, bazen kalp rahatsızlığıdır. Ama biz bu onurlu mesleği helalinden bir ekmek kazanmak ve hukuku üstün kılmak için yapıyoruz. Ben avukat olduğum için şükrediyorum ve böyle güzel dostlarla bu baroda bulundum için ayrıca çok çok gurur duyduğumu ifade ediyorum. Dışarıda sanatın, dışarıda sanatın bir başka dalında fotoğraf ve resimleriyle kabiliyetlerini gösteren avukatlar, burada bu sahnede sesleriyle ve gönülleriyle güzel kardeşlerim, böyle bir baroda başkan olmaktan onur duyduğumu ifade etmek isterim. Emeğe geçen herkese tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Değerli hocamıza da ve saz ekibi arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. İyi ki sizler de aramızdasınız. Tekrar tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum.